Aç dursunlar.
Aç mı dursun insanlar teyze?
Aç dursunlar. Ne yap?
Niye aç dursun insan?
Madem memnun değiller o kadar.
Aç kalsana abla bir günde. Bir gün sen aç kalsana bakayım.
Anlamadım ki ben
Bir günde sen aç kalsana diyor. Kolay mı diyor.
Kolay mı?
Kolay tabii.
Asgari ücret ne kadar Allah aşkına? Asgari ücret ne kadar?
Asgari ücret şimdi ne kadar olacak bilmiyorum.
5500 abla asgari ücret.
Yok yok, ne kadar olacak şimdi bilmiyorum.
Ne kadar olacak ablam, ne kadar olsa zaten kurtarmaz ki ablam. Zaten gıdaya zaten her zaman zam geliyor değil mi?
Yine faizci koyuyorlar.
Asgari ücreti mesela bir 10 bin olsun tamam mı? Gıda 2-3 kat zam geliyor.
Neden pahalı biliyor musun?
Yani
Piyasa serbest.
Abla piyasaya boş abla. Mesela öndeki yönetiyor abla. Türkiye önündeki değil mi? Baştaki yönetmiyor mu Türkiye'yi? Şimdi abla asgari ücret 5500 değil mi? Ev kirası olmuş 4000. Adam ne yiyecek ne içecek? He, adam ne yiyecek ne yiyecek? Adam aç mı kalsın bir ay boyunca? Çocuğu var, şey var, ne alacak?
Evet, aç kalsınlar.
Aç kalsın abla. O zaman adam hiç çalışmayacak. Adam hiç çalışmayacak. Ben ev...
Sen kal.
Ya milletin altında arabası var. Evi var. Çalış. tamam.
Abla abla bak bir şey abla bir şey söyleyeyim sana.
Ablam Araba var ama benzin litresi ne kadar abla?
Ben açsam sen tok gezemezsin.
Ben gezmem zaten.
Gezemezsin zaten. Ben açsam sen gezemezsin.
Ablam sen böyle çok aç ablam.
Anladın mı?
Vicdanı el koyar mı?
Köylerde insan kalmadı. Niye kalmadı? Niye? Söyle bana neden kalmadı?
Sen söyle.
Heh, mazot pahalı, vatandaş para kazanamıyor.
Abla şimdi çiftçi var ya bak şimdi çiftçi hiçbir şey yapamıyor.
Anladın mı?
Niye? Mazot pahalı tamam mı?
Sen kafayı sıyırmışsın ya. Sen Türkiye'de yaşamıyorsun demek ki.
Dolduruyordum ben 60 liraya.
Yok yani yaşamıyorsun abi, ben
Eskiden.
Abla öyle
anlamıyorum.
Değişince görüşürüz
zaten.
Abla nereden geldin sen?
gene.
Hangi dünyadan geldin?
Ben uzaydan.
Ya vallahi bravo ya.
Abla bir gözünü açıp da her şeye bakar mısın abla, rica ediyorum.
Biz de ciddiye alıp da bununla röportaj yapıyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına ya.
Sizce kaç olsun asgari ücret en az?
Asgari ücret hiç vermesin Tayyip. Böyle kafalar olduğu müddetçe hiç vermesin. İşte bu kafalar yüzünden bu memleket sürünüyor. Bu memleket onun için sürünüyor. Asgari ücret 10 lira olsun ne olacak? Her şeye zam bindiği müddetçe asgari ücretin yükselmesi hiç önemli değil. Bugün bir emekli 3,5 lira maaş alıyorsa Allah'tan revam, korkar insan, korkar korkar. Ablanın dediği gibi aç kalsınlar diyor.
Aç kalsın öyle.
Abla millet aç nasıl yaşayacak abla?
Niye aç kalıyoruz Allah'ın kitabında?
Aç kalsın.
Abla niye diyor onu biliyor musun? 20 seneden beri AK Parti'yi iktidarda tuttukları için diyor.
Tamam.
Aslında abla da
Benim mesela şu abinin karnı aç. Mesela şu abinin karnı aç. Şunun aç. Ben mesela şimdi
Hiç aça benzemiyor.
Abla böyle vicdan mı olur abla?
nasıl aça benzemiyor?
Benzemiyor, haklısın abla.
Ya bak sen benim şimdi bak dış görünüşüme bakarak yargılama.
Bak ne güzel bir laf açtılar.
Mesela şimdi dış görünüşümü yargılama benim. Neden biliyor musun? Mesela bu abinin karnı açsa ben karnım toksa ben rahatsız olurum. Neden?
Rahatsız ol, ben de rahatsız olurum.
Çünkü bu ülkenin gerçek vatandaşıyım ben yani.
Evet.
Benim kimliğimde TC yazıyor. Şimdi sen ama rahatsız değilsin gibime geliyor benim. Neden biliyor musun abla?
Ben de rahatsız
Abla seviniyor.
Bak şimdi abimin dediği gibi ben
yapayım, şaka yaparım.
Abla seviniyor çünkü abla buradan değil ki.
abime bak Ben sana sonuna kadar katılıyorum.
Çünkü bak abla bir insan halkaysa haklısın abla.
Ben uzaydan geldim de ondan.
Bak abi.
Sana bir şey buradan diyemem.
Ben geçenlerde röportaj verdim buraya.
Ben fazla duymuyorum da ondan yanlış konuşabilirim.
Abla sen bu aynen. Şimdi ben sana sonuna kadar katılıyorum biliyor musun abi? Asgari ücret 15 bin değil 25 bin lira da olsa 30 bin lira da olsa bir ekmeği insanlar 10 liraya 15 liraya aldığı zaman hiçbir anlamı yok. Şimdi ben
Ahmet gitti, Mehmet geldi.
Çünkü zaten
önemli olan bak ben asgari ücret yükselmesinden yana değilim. Asgari ücret 3 bin lira olsun 4 bin lira olsun ama insanlar bir ekmeği 75 kuruş alsın 1 liraya alsın alım gücü olsun insanların ya bu önemli. Bak bizim otomobilimiz çıktı değil mi? Sen onu ömrün boyunca alamayacaksın. Ha belki sen alacaksın ama bu adam alamayacak.
Niye?
Alamayacak çünkü 1 milyon liradan bahsediyorlar. İnsanlar 5 bin liraya 6 milyara çalışsa bu otomobili alması ömrü boyunca sürecek yani. 30 sene sürecek, 20 sene sürecek.
Vergisini ödeyemez.
Niye? Bak sen kaç yaşındasın abi mesela?
Vergisini. 60.
60 yaşındasın. Sen şu anda mesela çalışsa bu adam 60 yaşında değil 20 yaşında bir delikanlı olsa ömrü boyunca çalışsa 60 yaşına gelsen anca o arabayı alacak biliyor musun sen?
Almasın araba dert mi?
Nasıl almasın? Niye almasın ablacığım? Teknoloji gelişti. Teknoloji diye bir
Allah'ım her taraf araba doldu zaten eskiden herkesin araba.
dolsun ya şimdi şöyle doldu da teknoloji gelişti. Teknoloji gelişti.
Ay sen teknoloji, ben demin onu izah ettim.
Tamam.
Alıyorlar teknoloji, şeyle kafalar gidiyor.
Tamam. Bak gidiyor diye bir şey yok. Sen yanlış düşünüyorsun.
Yanlış değil.
Senin aslında ben bir şey söyleyeyim mi? Senin gibi, senin için konuşmuyorum ama senin için de konuşayım ben şöyle söyleyeyim. Düşünenlerin çoğunun yaşamaması gerekiyor. Neden biliyor musun ablacığım?
Sen yaşama, ben niye yaşamayacağım?
Öyle işte sen yaşadığın sürece buradaki milyonlarca insanın sen yaşamına sıkıntı çıkarıyorsun yani. Yaşamaması gerekiyor.
O zaman siz yaşamayın. Ben yaşayayım.
Tam biz yaşamayalım sen yaşa.
Evet yaşayayım tabii herhalde.
Nereye kadar? Niye biliyor musun? Kaç yaşındasın abla?
Ben 2000, ben mi 80?
80 yaşındasın sen bu görüştesin.
Evet.
Sen 80 yaşındasın. Mesela senin yaşayacağın ömür belli değil.
Niye?
Belki bugün, belki yarın, belki benden daha belki benden daha fazla yaşayacaksın.
Hepinizi gömerim ben.
Ama buradaki milyonlarca insanın hakkına girerek emin ol ki insan hakkı yiyorsun. Milyonlarca insanın hakkına giriyorsun.
mesela bir genç var abla, mesela bir genç ömür boyu çalışıyor bir araba için, o arabayı alamıyor ki.
Kardeşim alamayacaksın zaten.
Zaten alamıyoruz. Öyle bir şey
Ya
Sen ömür boyu
yok.
mevzu araba mı?
çalışsan da bir araba sahibi olamayacaksın.
Zaten bir geleceğimiz yok.
Ev sahibi zaten olamayacaksın. Bak zaten olamayacaksın.
Vallahi bastırıp alıyorlar.
Sen 30 sene 40 sene çalışsan zaten bir ev alamayacaksın. TOKİ diyor değil mi? TOKİ çıktı. Kaç sene çalışman lazım? 240 ay vadeyle bu TOKİ alınabiliyor. Senin kaç sene çalışıp o TOKİ'yi alman gerekiyor? Hesapladın mı? 20 yıl. 20 yıl yapıyor. 240 ay 20 sene yapıyor. Sen onu alabileceğini mi sanıyorsun? TOKİ'nin sana çıkabileceğini mi sanıyorsun?
Ya mezar yeri alamayacak abla.
Milyonlarca insan var.
Mezar yeri alamayacak yani.
Ablacığım mezar yeri alamayacaksın.
Mezar yerim var.
Abim doğru söylüyor.
Sen rahat.
Mezar yeri bile alamayacaksın.
Sen emekli misin abla?
Mezar yeri.
Var var.
Emekli misin sen?
Evet.
Öldüğün zaman mezarına
Kaç para maaş alıyorsun?
Sana ne?
katılacak insanlar olamayacak.
Nasıl bana ne?
Yakıt parası çünkü
Bilen mi alıyor abla?
Abla.
20 lira 30 lira.
Yaşıyor mu?
Abla.
Vallahi bak. Öldüğün zaman mezarına katılacak insan bulamayacaksın.
Aman atsınlar çöpe ne mezara.
Niye çöpe atsın ki? Sen Müslüman değil misin? Bizim Müslümanların genetiğinde var. Mesela ne yapar?
Mezarlığım var benim. Ben ne düşüneyim?
Nerede var?
Atatürk Parkı'nda.
Hangi Atatürk Parkı'nda?
Uludağ orada var ya.
Bir senin var. Bu adamların var mı? Sen belediye mi gömecek abla seni?
Gömüyorlar oraya. Gömsün belediye, ne yapayım?
Tamam belediye gömsün de mezarına katılacak insanlar bile mazotun hesabını yapacak.
Aman katılmasınlar o zamana kadar.
O devirde yaşıyoruz. Vallahi bak.
Daha 2000 senem var.
İnsanlar nasıl bir dönemde yaşıyor biliyor musun? Ya bunu alırsam bunu yapamayacağım. Bak 5 bin lira 6 bin liraya çalışıyor insanlar. O kadar zor durumda ki. Yani
Sen neyi savunuyorsun? Açıkça onu söyle.
ben neyi mi savunuyorum?
Ha.
Senin ve buradaki insanların rahat etmesini savunuyorum. Ben AK Parti'yi, CHP'yi, MHP'yi, onu bunu, HDP'yi hiçbir şey savunmuyorum.
Bak yavrum, ben partici değilim.
Sen ablam bak 80 yaşındasın.
Fakat çalışan insanı severim.
Aramızda 60-70 sene fark var. Sen görmüş geçirmişsin. Sana sonuna kadar saygım var. Kesinlikle. Benim buradaki bütün ya benden yaşı büyük olanların herkese saygım sonuna kadar.
Ben ağzına bakıyorum, kulağım duymuyor, ondan bakıyorum ondan.
Anladım? Yok, sorun değil. Yaşayan benden büyük olan herkese saygım var. Ama nereye kadar saygım var biliyor musun? Buradaki insanların yaşamını etkileyeceksen, senin konuşma tarzın, oyun yaşamını etkileyeceksin insanlar oraya kadar. Ama senin bir oyun milyonlarca insanın yaşamını etkileyecekse benim saygım yok, kusura bakma.
Vallahi ben oyu istediğim kişiye veririm.
Ver bak, zaten özgürsün. Benim de şeyim ne biliyor musun? Amacım veya da aklımdaki düşünce insanların 60 yaşını geçtikten sonra oy vermemesi. Niye? Sağlıklı düşünemiyor. Eskiden nasıl olurdu biliyor musun? Sen 80 yaşındasın. Ben mesela 20 küsur yaşındayım. Veya da bu 30 yaşında veya da bu 40 yaşında. Önceden küçükler büyükleri, büyükler küçüklere akıl verirdi. Öyle bir devirdeyiz ki küçükler büyüklere akıl veriyor.
O neden telefondan? Telefon, tablet.
Telefondan alakası yok. Ben de telefon kullanıyorum. Bu çocuk da telefon kullanıyor. Telefonun var mı abicim? Bak mesela kaç yaşında? 15 yaşında yok abi çocuk. 15 ama telefonu var.
Ben 11 yaşında çocuğun telefonu var benim torunun.
Neden? Teknoloji gelişti. Tamam benim dedem mesela 82 yaşında. Şu anda mesela tuşlu telefon kullanıyor. Neden? Onun çağına göre o varmış. Şimdi sen çarık giydin diye ben de çarık giymek zorunda değilim. Mesela. Doğru değil mi bu? Bak senin kendini değil, senin kendinden küçükleri düşünmen lazım. Ben düşünüyorum.
Düşündüğüm için AK Parti diyorum.
Ben çok yere röportaj veriyorum. Ben ne zaman böyle biri röportaj yapsa dahil oluyorum. Neden biliyor musun? Ben kendimi değil insanları düşündüğüm için bak Allah'a şükür benim yaşantım iyi. Ben kendime göre gezebiliyorum. Kendime göre yiyebiliyorum, içebiliyorum veya da alabiliyorum.
Bak idare etmesini biliyorsun demek ki.
Alım gücüm var. İdare farklı bir şey. Şimdi, biliyorum.
İdare etmesini bildiğin için onu yaşayabiliyorsun.
Bak idareyi geçtim. Ben kendime göre istediğimi alabiliyorum, giyebiliyorum, yiyip içebiliyorum bak gezebiliyorum en azından. Ama bunu yapamayan insanlar var. Asgari ücret sınırlı bir rakam.
Ya bak yavrum, herkes zengin olacak diye bir şey yok.
5500 lira. Buyur abla. Kesinlikle.
Herkes araba alacak diye bir şey yok.
Aynen. Doğru.
Değil mi?
Ama herkes araba alacak diye bir şey yok da.
Ha.
Şimdi şöyle.
Ev alacak diye bir şey yok.
Alım gücünün bir sınırı var.
Çok.
Mesela Almanya'da kendi otomobilleri 10.000 euro civarında.
Mesela binebileceğin 10 bin euro civarında olabilen bir araba burada ortalama 500 bin lira. Orada insanlar ortalama 8 ay çalışırken burada 20 yıl çalışıyor. Ben bunu sıkıntı, yani bu sıkıntı, ben bunun için konuşuyorum. Sen neden 10 ayda alacağın bir arabayı 20 yılda alasın ki? Neden?
Alma araba.
Ya niye almayayım ablam? Metro ile geldiğim zaman
Yarabbim, bu da takmış arabaya.
araba değil. Genel anlamda ben yaşam...
Telefonda da aynı şey mesela.
Bak benim cebimde kullandığım, belki cebimde iPhone telefon kullanıyorum. 10 bin lira, 15 bin lira.
45 bin ya.
Doğrudur benim kullandığım. Bak sen onu kullanıyorsun. Niye biliyor musun?
Ama otomatiğim de var.
Vardır bak, iki telefonum var.
Ha, onu o da var, kullanmıyorum ama.
Sen rahatsın. Bak ben şunu söylüyorum. Ben 10 bin lira, 10 bak benim telefonumun bile ikinci eli, bak bir dakika o önemli değil.
Son model telefonum da var ama bunu kullanıyorum. Ne var?
Benim cebimde kullandığım telefon bile ikinci eli 10 bin lira civarında, 10 bin liraya geçiyor. Ama benim kullandığımı kullanamayan insanlar var. Biz kendimizi Somali ile kıyaslamamız lazım. Almanya ile kıyaslıyoruz ya, Amerika ile. E niye ona göre yaşamıyoruz? Niye dolar 18 lira? Niye euro 20 lira?
Şimdi ben şu genç arkadaşıma sorayım. Senin akıllı telefonun olmasa okul sistemine girip hadi okula bile girebilir misin?
Hiçbir şey yapamaz.
Yapamam abla. Ben okumuyorum çünkü abla.
Yapamazsın kardeşim. Niye biliyor musun?
Okuyor olsaydın.
İnsanların şurada problemi var. Okuyan insanlar bile bak ben geçen gün bir iş başvurusu yaptım. Ben mesela ortaokul mezunuyum. Bak açık açık söylüyorum. Doğrudur. Ortaokul mezunuyum. Benimle beraber mesleki yüksek okulunu bitirmiş insan aynı kademede iş başvurusuna geliyor. Ben buna karşıyım. Neden? Ben ortaokul bitirdim. Ben okumadım.
Var, bilmem doktoru var.
Tamam.
Fabrikada çalışıyor, iş yok.
Atanamıyor ablacığım. Sorun burada. Geçen gün ben haber izlemiyorum.
Kazanamadı, orada haklı. Bak yavrum, bazı konularda çok haklısın.
Sen de hak veriyorsun işte.
Ben yerden göğe kadar hak veriyorum. Ama bazı konularda. Şimdi bu partide değişse aynı, daha beter olacağız.
Şimdi beni...
Onu anla diyorum sadece.
Hayır işte öyle değil. Bak ablacığım şimdi şöyle bir şey var.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Başımızda çalan bir parti sistemi var.
Olmaz.
Olmaz. Şimdi başım...
Evet, daha da iyi olacak. Çünkü senin bak ara bul, ara bul.
Tamam. Bak.
Her tarafta nerede istersen oraya da gelirim ben.
Bak. Adım Serkan, soyadım Özer.
Nereye istiyorsan sen.
Ben her zaman buralardayım. Her zaman gördüğüm her röportaj kanalına da bu şekilde röportaj veriyorum. Şimdi şunu söylüyorum ablacığım benim. Şimdi ben adam 20 sene okumuş, ben 10 sene okumuşum. O adam benden okuma yönünden, eğitim yönünden daha üstün. O adamın benden daha fazla çalışıp para almasını isterim. O adamın daha güzel yerlere gelmesini isterim. Ama adam üniversite okumuş 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl benimle aynı iş başvurusuna gidiyor. Ben buna karşıyım. Neden ben ortaokul mezunuyken aynı parayı alırken o adam 20 yıl okul okumuş benimle aynı parayı alsın ki? Yazık değil mi? Günah değil mi? Benim bak mesela amca çocuklarım yıllarca üniversite okudular. Hiçbir baltaya sap olamadı. Neden sap olamadılar? Okudular ama bu hükümet yüzünden. Neden biliyor musun? Hükümetin Yapmış olduğu olaylar tamamıyla kendi kadrosunu almak. Mesela ne? Sen AK Partiliysen, bu hükümetten yanaysan, AK Parti çocuğuysan sen o hükümetin her dalında, her yerinde iş bulabilirsin. Ama sen öteleştirilmiş bir vatandaşsan bulamazsın.
Ben vallahi şimdiye kadar hiçbir partiye üye olmadım.
Bak ablacığım, olman önemli değil. Sen bak yanlış anlıyorsun.
Olmam, o mümkün değil.
Bu ülke bu kadar zor duruma düşmedi.
Özgür.
Ben 65 yaşındayım. Bu ülke bu kadar zor duruma düşmedi.
Sen vallahi alkış, alkışlayın, alkışlayın amına koyayım.
Anladın mı? Yani bunlar bu ülkenin dibini kazıdılar. Bunlar bu ülkenin dibini kazıdılar, dibini.
Bak.
Ya bu gençlerin geleceği yok.
İnsanları yok, vallahi yok.
Gerçekten yok. Hiç geleceği yok bu gençlerin.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Ancak yandaşların geleceği var.
Var abi, aynen.
Ha, onların var.
Sen çok doğruları konuşan bir adamsın.
Sadece yani Allah yardım etsin bu gençlere.
Kaç yaşındasın abi sen?
Beni 65.
Bak sen çok delikanlı bir adamsın.
Bak benim kızım maliyeyi bitirdi.
Vallahi.
Oğlum mühendis kendisi. Kızım 12 senedir bir tarafta bir işe de giremedi. Anlıyor musun? Bak maliyeyi bitirdi. Ya adam ne olacak ki girsin ya? Nasıl, sebep ne? Torpil olacak, torpil.
Abla o boş.
Geliyor, sınavlara da girdi. KPSS'ye de girdi. Size Halk Bankası'na memur alınıyordu. Müracaat etti. Sınav tarihini değiştirmişler, öne çekmişler. Bir kızım gitti müracaata. Sınav tarihi niye öne çekildi? Sebep? Öyle takip etmediniz, öne çekildi.
Bak ablacığım.
Yani sebep ne biliyor musun?
Ülkedeki
Kendi adamları gelsin sınava girsin.
bitti abi, kendi adamı.
O kadar.
Tamam.
Bu
Teşekkür ediyorum.
O kadar.
Teyzeyi bırakalım. Teşekkür ediyorum. Teyze çok yorduk seni.
ülkenin seni
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
yorduk. Sen yandı, devreler yandı.
Tamam.
Sen git AK Parti'ye verirsin teyze.
Gel abla sen.
Arkadaşlar değiştiremeyiz. Yok, değiştiremeyiz. İkna olmazlar.
Akşam içeridesin.
Bilmem abla zaten bir şey yapamıyoruz ki.
İçeride vallahi bak.
İkna olmazlar bu insanlar. Kaç kişi sabahtan beri bu teyzeyle konuşuyor?